Bitçi Timsah Park'tan hayırlı akşamlar değerli Bursasporlar. Yeşil Beyaz takım öne geçtiği karşılaşmada Manisa F K ile bir bir berabere kaldı. Yanımızda Çağlar Ergin var. Çağlar, e, karşılaşmayı izledin. E, bir birden sonra sen de şöyle bir, aslında bu bir başlıktı, bir haber başlığı gibiydi. Berabere kaldığımız bir maçtan sonra da hocayı gönderiyoruz herhalde abi dedim.
Bu sezonun geleneği gibi oldu abi.
Evet, öncelikle herhalde e, Özcan Bizati ile yolların ayrılması artık neredeyse kesin gibi diyebiliriz muhtemel olarak. E, zaten bir puan kaybına bakıyordu. Bugün de öne geçtiği maçı kaybedince e, artık
Ya direkt bağıra bağıra kaybedilmiş bir maç yani abi. Bu şöyle çünkü hani stadyumda burada hep beraber izledik. Televizyon başında izleyenler de bence hemfikir olmuştur bu konuda. Biz öne geçtik. Öne geçtikten sonra özellikle altmış altmış beşinci dakikadan sonra Bursaspor hani ben gol yiyeceğim artık diye bağıran bir maç vardı. Çünkü rakip daha fazla gelmeye başladı. Rakip teknik direktör Turgay e, Hoca bol bol hamle yapmaya başladı sahaya. Hamle yaptıkça tak- Manisa takımı daha çok önde olmaya başladı. Ön tarafa enerjik oyuncularını aldı. Biz hiçbir hamle yapmadan sadece Manisa ne yapacak bakalım diye bekleyen bir maç oynadık. Yani ben artık şunu düşünüyorum. Bir teknik direktörün bu kadar kötü performans sergilemesi ancak hani hani ben istifa etmeyeyim beni yollasınlar diye düşünüyordan başka bir şey gelmiyor açıkçası aklıma. Bunun başka bir açıklaması yok çünkü çok kötü bir teknik direktör performansı vardı bugün sahada. Bursaspor takımı ilk kırk beş dakikayı fena olmayan bir şekilde tamamladı. Direkten dönen topu var. iki üç tane net kaçan pozisyonu var. Televizyondan tam olarak görmedim ama muhtemelen Mert Yılmaz'ın bir penaltı pozisyonu var. Tam ne olduğunu tam görmedim. İlk yarı iyi olan ama iki, iki, ikinci yarı tamamen oyundan düşen bir Bursaspor vardı. Ve teknik direktör hamlesinin kesinlikle hiç takıma etki etmediği bir Bursaspor vardı sahada. Mağlubiyetin sebebini işte hakeme dersiniz ki penaltıyı vermedi, onu vermedi, bunu vermedi ama bu bahaneye sığınmak olur. E bahaneye sığınacak da lüksü yok açıkçası Bursaspor'un şu anda. Bursaspor'un bir an önce doğru e, tespitlere ihtiyacı var. Aslında onun için bile geç kalındı ama yine hani yapılabilecek şey bu. Yani şu anda bu çok net teknik direktörün takıma yetersiz hamle yapmasından, maça yetersiz etki etmesinden kaynaklı kaybedilmiş bir maç olarak görüyorum ben yani.
e, peki karşılaş yani kaybedilmiş bir maç olarak görebiliriz zaten bunu.
Berabere kalınmış bir maç, özür diliyorum. Puan kaybı. Evet, tabii ki.
Evindeki yani bu kadar belki de sezonun en çok taraftarını yakaladığım bir karşılaşmada e, öne geçtiğin maçı anlamsız bir şekilde geri çekilerek kaybediyorsun.
Evet.
Yani puanı üç puanı kaybediyorsun sonuçta. Kaybedilmiş iki puan var. E, Bursaspor için bu çok büyük bir kayıp olarak görüyorum ben de bunu.
Kesinlikle.
E, karşılaşmanın o zaman ilk on biri nasıl değerlendirirsin? En baştan başlayalım, sonra doğru devam edelim.
Kay, yani deplasmanda son maçı kazanan on bir bozulmamış. Burada bir yabancı oyuncudan feragat edilmesi gerekiyordu. Hafta içi basın toplantısında Özcan Bizati antrenman performansına göre karar vereceğim demişti. Ama geçen haftanın kazanan kadrosunu bozmamış, deplasmanda kazanan kadrosunu. Yani ilk on birde farklı oyuncu değişiklikleri olsa bir, bir şey değişir miydi? Bence ilk on bir özelinde çok büyük bir problem yok. Bizim problemimiz maç içindeki akış anında maça hamle yapılamamasında, maça etki edilememesinde. Çünkü çıkan ilk on bir ilk kırk beş dakikada yeterli performansı verdi. Nitekim altmışıncı dakikaya kadar elliden sonra golü de buldu.
Ee, çıkan ilk on bir görevini yaptı ama yedekten o kadar geç hamle yapıldı ya da yapılmadı ki yapılmaması zaten problem. Yedekten hamle yapılamamasından kaynaklı Bursaspor bugün sahaya direnç gösteremedi. Bizim takımımızın özellikle orta saha özelinde en dirençli oyuncusu dediğimiz adam kime sorarsak soralım İsmail Yüksek'tir. Ama tek başına bir oyuncunun direnci tabii ki altmış beş yetmişten sonra düşüyor. Yani bir sahada oynayan futbolcuların da yedekten gelen oyuncularla takviye edilmesi lazım ki bu takım doksan dakikayı aynı standartta sürdürebilsin. Ama biz bugün bunu sağlayamadığımız için doğal olarak sahada da üç puanı alamamış bir Bursaspor var ki nitekim Manisa F K son dakikalarda hücum noktasında biraz soğukkanlı kalsa mağlup da olabilirdik yani bugün.
Matavz'a çok eleştiri, yani tepki vardı tribünden. Özcan Özay'a tepki vardı. Tribünler kendi arasında bir gerilim yaşadılar. Yönetime tepki vardı.
Abi şu an ya Bursaspor camiası öyle bir durumda ki herkes doğal olarak şu anki kötü gidişata bir sorumlu alıyor. Kimi Özcan Hoca'yı arıyor ki e, kimi yönetimi arıyor, kimi taraftar arasında bir bölünme var. Oyuncular özelinde şimdi Matavz'a yüklenilmesi sebebi forvet oyuncusundan gol beklentimiz var. Forvet oyuncusu gol bulamıyor. E, doğal olarak e, Matavz'a doğru bir yüklenme var. Şu an bir e, saldıracak bir günah keçisi arıyor camia doğal olarak, yani buna söylenecek bir şey yok. Ama burada bu günah keçisini tespit edecek kişi doğal olarak şu anda Bursaspor'u yönetenler olması lazım. Çünkü Bursaspor'un gidişatını etki edecek kişiler Bursaspor'u yöneten kişiler. Sen ben burada biz yedi saat program yapalım, biz Bursaspor'u etki edemeyiz. Burada Bursaspor'u etki edecek kişiler şu anda Bursaspor yönetiminde söz sahibi olan kişiler. Bunların doğru tespiti yapıp günah keçisi kimse onu onların tespit edip ya kendilerini görüyorlarsa kendileri istifa edecekler. Teknik direktörü görüyorlarsa onunla yolları ayıracaklar. Herhangi bir oyuncuyla alakalı görüyorlarsa oyuncuyu gönderecekler. Bu tespiti onların yapması lazım.
Öncelikle ilk gidecek isim sence kim olacak?
Bu saydığımız grup içinden mi? Özcan bizatihi ben çok geçmeden yolların ayrılacağını düşünüyorum açıkçası. Yani yarını görür mü bilmiyorum hoca. Görse de muhtemelen biz Perşembe günü Ümraniye maçında ya yine bir yardımcı hoca ya da altyapı hocasıyla Ali Aköz'le çıkarız ya da yeni bir teknik direktörle çıkarız gibi görüyor, görüyorum.
Ee, peki takımdan gönderilmesini beklediğin isimler kim olabilir Çağlar? Onlara değinirsen.
Şimdi öyle bir duruma geldik ki abi. Şimdi devre arasına biz e, bu maçı kazanıp önümüzdeki üç maçı kazanıp girmiş olsaydık buna Özcan Bizati ve ekibi karar verecekti yönetimle beraber. Ama şu anda e, biz hangi hocayla, belki hangi yönetimle, kimle devre arasına gireceğimizi bilmediğimiz için Bursaspor'un şu an devre arası planlamaları varsa şu ana kadar yapılan hepsi sıfırdan yazılmak zorunda kalabilir. Aslında zaten Bursaspor'un veya tüm Türk kulüpleri için söyleyebilirim. Belli bir istikrarı sağlayamayan, stabil gidemeyen durumlarının sebebi bu. Hep günlük kararlar verilerek uzun vadeli sonuçlar aranıyor. Günlük kararlarla uzun vadeli sonuçlar alamazsın. Biz de şu anda, yani şöyle söyleyeyim, Özcan Bizati gitti. Yerine Ahmet Hoca geldi. Ahmet Hoca geldi. Bu sefer Ahmet Hoca'ya göre bir takım kuracak Bursaspor.
E,
Mesela atıyorum Ahmet Hoca geldiğinde Emirhan'ı e, oynatabilir mi?
oynatacak belki. Aynen o. Belki onu tercih edecek. İşte problem bu zaten. yirmi beşinci hafta Ahmet Hoca'yı kovdun, Mehmet Hoca'yı getirdin. Ona göre kadro kuracaksın. Problem bu. Bizim bir kulüp zihniyeti ve kulüp kültürü oluşturup aslında buna göre teknik direktörümüzü de, oyuncumuzu da, oyun profili, her şeyi buna göre seçmemiz lazım. Ama bizde öyle bir şey yok. Biz Türk kulüplerinin genel olur bu. Yani biz Bursaspor üzerinde konuşuyoruz ama genel durumu bu zaten. Teknik direktör takımları var. E biz her teknik direktöre göre takım kurduğumuz için devre arasında da yine bir beş altı oyuncu gider. Yeni gelen teknik direktörün istediği beş altı oyuncu gelir. Biz yine bir umutlanırız. Hep aynı şeyleri konuşacağız yani abi.
Peki Çağlar, şunu sorayım. Bugünkü ilk on birden e, Ümraniye maçında kimler kesik yer? Yani aklında öyle bir isim var mı? Burada, burada bugün bu akşamki performansı yeterli olmayan veya istekli olmayan veya işte beceriksiz olan ya da ne dersen diyebilirsin.
Yani şöyle söyleyeyim, Çapan on bire dönecektir. Muhtemelen bir de Matavz'ın değişikliğini görürüz. Onun dışında sahada ilk on birde sahaya çıkan oyuncularda ben çok büyük bir günah bulmuyorum açıkçası.
Namık'ın performansını nasıl buldun? Aslında güzel bir gol organizasyonu vardı orada.
Evet, iyi bir organizasyon. Hatta Bruno'nun içeri çevirdiği top geç bile kalınmış, çevrilmiş bir toptu ama iyi bir organizasyonla atılmış güzel bir gol oldu Namık'ın golü. Namık yani belli standardı olan, istikrarı olan bir oyuncu. Ee, skor asist katkısına baktığımızda şu an takımımızın zirvesinde de zaten Namık olabilir zannediyorum. Oldukça iyi performans sergiliyor ama abi
Evet, yani şöyle bir şey var. Massimo Bruno dört, Namık bu akşamki golü o da dört gole ulaştı.
evet ya bir de asist e, durumu da söz konusu.
Tabii asisti, üç, üç asisti vardı galiba.
Hani toplamında aynen. Ya toplamında baktığımız zaman takımın hücum noktasındaki en verimli oyuncularından biri Namık ama abi yani biz şu anda futbol konuşuyoruz. Ben hatta bununla alakalı birkaç gün önce bir tweet de attım. Bir takım oyunu futbol. Yani Namık ya bugün Paris Saint-Germain takımı Messi'yi aldı. Messi bile tek başına bazı şeyleri çeviremiyor. Bireysel hiçbir oyuncu tek başına saha içindeki sonucu değiştiremez abi. Evet çaba sarf eder, belki takımına ekstra bir güç katabilir ama tek başına sonuç değiştiremez. Tek başına şampiyon yapamaz. O yüzden tek bir oyuncunun üzerinden gitmek yanlış. Biz burada doğru bir takım organizasyonunu kurmamız lazım. Bursaspor'un doğru bir takım organizasyonu var mı? Yok. Yarım yamalak bir takım organizasyonu var.
Hala sportif direktör yok.
Ya sene başından beri söylüyoruz abi. Yani bu saatten sonra evet tamam sportif direktör getir, devre arasında planlasın. En azından tekrar bir de ikinci yarı umutlanalım falan ama yani çok geç kalındı. Onun için de çok geç kalındı. Şimdi getireceğiniz sportif direktör muhtemelen zaten hocam zaten yoldan ayrılacağını düşünüyoruz. Yeni bir teknik direktör getirecek. Devre arası planlaması yapılacak. E, devre arasına kadar oynayacağın üç maç dokuz puan var. dokuz puan çok önemli. O dokuz puan almak zorundasın. Haftaya gideceğin takım Ümraniyespor ilk üçte yer alan bir takım. Yani çok zor bir sürece giriyoruz. Bizim Bursaspor'u düşünerek hareket etmek gerekiyor. Bursaspor taraftarıyız. Bursaspor'u düşünüyorsak eğer bizim şu anda ilk hedefimiz Ümraniye maçını bu takım nasıl kazanır? Özcan Hoca ile çıkarsa mı kazanır? Bir şok etkisi yaratıp teknik direktörü gönderip yeni bir teknik direktör getirerek mi kazanır? Bunun kararını ben vermeyeceğim. Benim belli düşüncelerim olabilir ama burada karar merci ben değilim. Ee, karar merci olan kişilerin burada Ümraniye maçına Bursaspor'u şu an odaklaması lazım. Yani Bursaspor'un artık abi puan kaybedecek lüksümüz yok. Biz Süper Lig'e çıkacağız diyoruz. on üçüncü on dördüncü sıradayız. Yani daha fazla neyi anlatabilirsin ki? Tabelaya bakınca görüyorsun zaten yani.
Çağlar, e, taktik masasında konuşacağız ama genelde yorumlara bakıyorum. Herkes Özcan Bizati ile alakalı tepkilerini dile getiriyor.
O, or, ortak ortak zaten. Yani bu çok bariz gözüken bir şey. Televizyondan da gözüktüğüne eminim. Yani teknik rakip dört tane oyuna değişiklik yapıyor. Bir satranç maçı gibi düşün abi. Rakip dört tane farklı hamle yapıyor sana. Sen aynı hamlenle ona direnmeye çalışıyorsun. Piyonlarını kaybediyorsun. Ama sen hala ben ona direnirim diyorsun. Mümkün mü? Senin de ona bir karşı hamle yapman lazım. Bu bir taktik savaş yani. Ama sen ona hamle yapmazsan o seni taktik savaşında yener. Maçta da puanını alır gider. Manisa şu an buradan bir puan aldığını şükrederek gidiyordur yani.
Kesinlikle öyle. E, yani şimdi o zaman bir e, teknik direktör değişikliğini vars varsayımlarla, evet, bir teknik direktör değişikliği muhtemel.
Bekliyorum. E olması gerekiyor. Evet, şu an olması gerekiyor.
E, bir sportif direktörün gelmesi muhtemel. Çünkü bence puan kaybından sonra artık bu iş gelecektir. Yönetim kendisine artık tepkileri bir e, set çekmek isteyecektir. Sonrasında hafta içi zorlu bir Ümraniye maçı. Yani pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe beş gün var.
Hı hı.
Ama dört gün bir hazırlık sürecinin ardından.
Dört. Hemen bu akşam bir aksiyon alınması lazım abi. Yani çünkü kaybedecek bir zamanın yok. Perşembe hafta içi maç oynayacaksın. Hafta sonu bir daha bir maç oynayacaksın. Yani bir haftada iki tane maçın var senin. altı puan eder. Ya sen o altı puanı almak zorundasın şu anda. Öyle bir mecburiyetin var Bursaspor olarak puan tablosuna baktığın zaman.
Yani şu maçı kazansan belki Manisa'da şey pardon Ümraniye'de bir puana tamam diyecektim belki.
E belki. Aynen öyle.
Deplasmanda alınacak belki bir puana belki sevinebilirdin ama e, sonrasında her şeyi kayıp olarak görüyorum.
Aynen öyle. Şu anda kesinlikle. Şu an Bursaspor'un önünde Ümraniye, ardından Bandırma ve Menemen. üç maç dokuz puan. Başka bir seçenek yok. Yani bu matematiğin öylesi böylesi yok abi. üç maç dokuz puan. Şu anki yönetim hemen hızlı bir şekilde aksiyon alıp Ümraniye maçına bu takımı sıfırdan gerekirse yarın götürsün İstanbul'a. Ümraniye maçına odaklayacak bu takımı ve kazanmak zorunda yani bu takım.
Çağlar, çok teşekkür ediyorum. Zaten kalanını pazartesi akşamı taktik masasında konuşuruz.
Aynen.
Ee, o zaman ben Cemal abiyi alayım. Cemal abi, değerli yorumcumuz, yazarımız, her şeyimiz Cemal abi. Karşılaşmayı sen nasıl değerlendiriyorsun? Ee, en büyük tepki Özcan Bizati olarak gözüküyor.
Valla bence Özcan Bizati ile ilgili bir tepki diyemiyorum da. Evet, Özcan Hoca e, şey de Çağlar'ı da dinledim. E, gerçekten maçın e, Manisa Kulübü'nün üç tane hamlesine e, biz Bursaspor olarak hiçbir hamle yapamadık. Biz aslında o an maçı kaybettik. Yani bakıyorum adamlar e, o değişikliğe üç tane iki savunma oyuncusunu, iki bekini, e, bir ön liberosunu çıkarttı. Hücuma yönelik üç tane oyuncu aldı. Ee, Özcan Bizati benim izlediğim gibi teknik direktör olarak sağ kenarından şeyi izledi. Yani maçı izledi. Ee, Çağlar'ın da dediği gibi biz o hamleyi yapamadık. O hamleyi yapmamız gerekiyordu. Aslında e, sportif direktör falan diyorsunuz da yönetim kurulunda bir oylama yapılmış. E, sportif direktöre yönetim kurulu karşı. Bu yönetim sportif, yani sportif direktörü bu Bursaspor Bursaspor Yönetim Kurulu yaptığı oylamada istememiş.
Ya o zaman abi yapacak bir şey yok. Kendi kendini gönderecekler yani. Bu neyin inadı onu anlamak.
Bunların futbol aklı yok.
Ya inşaat ya inşaat haklı olabilir.
Futbolu daha iyi bildikleri için istemiyorlar demek.
Bak inşaatla ilgili alacakları her kararlara ben bir şey diyemem. Çünkü onlar müteahhit, iş insanları, ona göre yaparlar. Ama futbol apayrı bir sektör. Ona göre e, hamleler yapmak gerekir. Ben işi bilmiyorsam bu işi bilen birisi gelir bu işleri yapar. Bu iş dünyasının acımasız kuralıdır. İşte burada birlik beraberlik dedik. Texas e, siz iç, maçtan, final maçından e, yetişemediğiniz zamanda e, Texas önce iki üç kişiydi. E, V I P'nin alt tarafından Özcan bizatihi istifa dendi. Sonra Texas dedi, maraton dedi. Bütün stat başladı Özcan bizatihi istifa diye. Arkasından e, yönetim istifa dedi. Bu sefer maraton Texas'a istifa dedi ve ardından da e, maraton türbünü işte ben aşağı inemememin, yayına başlayamamamın ana nedeni birisi maratondaki kavgaları seyretmek oldu. Maraton türbünü de en sonunda birbirine girdi. Yani e, şurada futbol aklı yok. Transferler yöneticilerin kendi düşüncelerine göre yapılan transferler. Ben futbolcuları e, şey bulamıyorum. Evet, e, ilk iki dakikada iki tane gol kaçırdık. Yani defansın ayaklarıyla biri kornere gitti, biri direğin üzerinden gitti. Tim Matavž kırk beş artı birde vurdu, kaleci üzerine geldiğini çok güzel aşırdı topu. Kaleci boş kaleydi, direğin üstünden gitti. Akolatse soldan girdi, vurdu, yan direkten e, top geri döndü. Yani olsaydı belki farklı olurdu. bir sıfırdan sonra yani onlar yavaş yavaş değişikliklerle bize gelmeye başladılar. Yani biz elli ikide gol attık, elli sekizde onlar bir anda üç tane birden değişiklik yaparak oyunu tamamen bizim yarı alana yıktılar. E sonuçta dünyanın şut girişimi oldu. Erhan başarılıydı ama bir yani e, şunu da belirtmek de lazım. Tamam, Bursaspor çok kötü oynadı ama e, maçın İzmirli hakemi Direnç Tonusluoğlu da resmen e, maçı katletti diyebilirim. Yani e, Akalatse'ye onların yirmi üç numarasının kasti faulleri, top alırken beline sarılmaları falan hiçbirini görmedi. Sürekli oyunu dev- devam ettirmesi de e, Bursaspor'un aleyhine hep pozisyonların yaratılmasına neden oldu. Şimdi bakalım e, Bursa yeni bir kaosun daha içine girdi. Bursaspor kaossuz bir ortam Sevmiyor herhalde. Burada ne güzel maç öncesi şenlikler vardı. Birlik dostluk şeyleri vardı. Sonunda da birlik dostluk derken kavgalar çıktı. Ben en çok ona üzüldüm. Yani Bursaspor eşik atlama maçlarını yıllardır beceremiyor, yine beceremedi.
Final maçını yine kazanamadık diyorsun Cemal abi.
Kazanamadı, evet.
Cemal abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, Tolga abiyi ben o zaman alacağım. Tolga abi öyle mi? Böyle alalım. Tolga abi evet. Ee, keyifsiz bir akşamı daha geride bırakıyoruz. Sen karşılaşmayı nasıl değerlendiriyorsun abi?
Valla geçen haftaki üç birlik deplasman galibiyetinden sonra gerçekten Cemal abiyi de dinledim şimdi. Eşik atlama maçıydı. İlk devre takım çok iştahlı başladı. Yani e, gerçekten yönetimin yapmış olduğu taraftarın sey- stadı doldurması teklifine Bursaspor seyircisi ka- kar- e, karşısız kalmamış.
İyi değerlendirdi diyebilirim.
Evet, kayıtsız kalmadığı için de e, yaklaşık on on beş bin civarı taraftar e, bütün maç doksan dakika desteklediler. E, şöyle bir sıkıntı oldu. İlk devre çok iştahlı başlayıp hiç gol bulamayınca, hatta e, Mert'in de bir tane penaltı pozisyonu var ki bence yüzde yüz penaltı. Elton'un direkten döneni, iki tane Matavz'ın karşı karşıya vurup atamadığı. İkinci devrenin başı ilk devrenin aksine neredeyse yüz seksen derece siyahla beyaz gibi bir ikinci devre başlangıcı oldu. Buna rağmen golü bulduk. Golü bulduktan sonra e, geliyorum diyordu ya. Yani Manisa F K'nın yerinde hamleleri, işte e, oyuncu değişiklikleri, daha taze kanları sahaya sokup sizin buna hiçbir şekilde cevap vermemeniz ve veremeniz demiyorum, vermemeniz çünkü e, kulübeye bakıyorsunuz. Bence bu takımın yirmi birinde olması gereken iki tane adam, biri Emirhan, biri Eren. İkisi de yirmi birde yoktu bugün de. Geçen haftanın evet kazanan on birini bozmamıştı ama e, ne yazık ki doğru değildi. Çünkü geçen haftaki takım, karşımızdaki takım dirençsiz bir takımdı, Denizli takımı.
Yani bu kendine güven, hocanın kendine güvenmediğinin bir göstergesi olabilir mi Tolga?
Aynen öyle. Yani e, sen maça göre oynaman lazım ve senin eşik maçın ve üç hafta sıkıştırılmış haftaya giriyorsun. Geçen haftaki galibiyeti taçlandıracaktın bugün. Ondan sonra Ümraniye deplasmanında hep beraber bakacaktık bu takımın nereye gittiğine. Ama yani bu takım e, inanmıyor. Bu takım inandırılamıyor da. Yani hocaya oyuncuların inanmadığı da çok belliydi. İşte bir tek İsmail'le bir tek Bruno'yla bir yere kadar geliyorsun. Ondan sonra tıkanıp kalıyorsun. Sağlık olsun diyeceğiz ama gene eşik maçıydı. Gene kaçan balık büyük oldu.
Bu arada Frutti Extra Bursaspor'dan bilgilendirme gelmiş abi. Hazır senin de basketbol maçlarını yaptığımız için.
Evet evet. Valencia maçı karşı takımdaki Covid vakalarından dolayı normalde pazartesi gidiyorlardı.
Evet, ileri bir tarihe ertelenmiş. Çarşamba günü oynanacaktı.
Pazartesi gidip perşembe döneceklerdi. Onlar için de çok güzel oldu. Yarın oynayacakları Bahçeşehir maçından sonra Bursa'ya geri dönecekler. Müthiş oldu onlara.
Tolga abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çarşamba günü de Final Spor, e, Akran Gemlik Basketspor takım kaptanlarını.
Evet, yani şimdi bu Ha yani e, şu kötü halimizde tabii ki basketbol, evet yani bizim şeyimiz, konuşmamız lazım. Hafta sonu çok güzel bir Bursa derbisi var Cuma günü. Akran Gemlik ve finalin takım kaptanları çarşamba akşam bizim Time Out programında olacak. Tüm Bursalılara Keyifli seyirler dileyelim.
Çok teşekkür ediyorum Tolga abi. Tekrardan görüşmek üzere. Evet değerli Bursasporlular, e, haftayı üzgün bir şekilde kapatmış oluyoruz Bursaspor açısından. Önümüzdeki hafta